Yapın. Buraya mesela bizim aracımız daha uzakta değil mi?
Evet, daha uzak, evet.
O zaman ne yapacağız? Direksiyonu buraya kırarak geri geri geleceğiz.
Hı hı. Evet.
Neydi? Bununla ilgili kol çarptırma tekniği vardı.
Hımm.
Onu kullanabiliriz.
Tamam.
Direksiyonu topladık.
Tamam.
9 çeyrek tutuyoruz.
Hı hı.
Hangi yöne yanaşmak istiyorsak kollarımızı o tarafa çarptırıyoruz. Geri geri geliyoruz. Ne kadar geleceğiz? Bir 2-3 metre gelmeye ihtiyacımız var. Bayağı uzakta çünkü. Çizgiye yakınlaşana kadar diyelim. Geldik, geldik, geldik. Tamam. Şimdi diğer yöne kol çarptırmayı gerçekleştiriyoruz. Ne oldu? Bu sefer de arabanın arkası sağa doğru gidecek. Sağ sol aynadan çizgileri paralel görünce aracımız düzelmiş demektir. O zaman toplayacağız. İki aynadan da bakarak karar verin. Biraz daha gelmeye ihtiyacımız var. Evet. Şimdi topladık direkt. Tamam. Şimdi dümdüz geri geri yanaş.